Herkese merhabalar. Bu falımızda Yay burcunu Temmuz ayında neler bekliyor diyerek niyetlendiğimiz bir tarot açılımı yapacağız. Burcu ve yükselen burcu yay olanlar bu falı izleyebilirler. Burcunuz yay değilse kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Bütün burçları astrolojik sıralamayla giderek yorumluyorum. İlk kez karşılaşıyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü ben kanalımda sizler için burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Bunu tamamladıktan sonra yine bütün burçların Temmuz ayı kahve fallarını da yorumlayacağım astrolojik sıralamayla giderek. Onu da kaçırmayın. Ayrıca izleyene özel kahve ve tarot falı da bakıyorum. Sizler de videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Ve hemen sözlerimi daha fazla uzatmayayım. Sizler için kartlarınızı seçmeye başlıyorum. İlk olarak klasik destenizden sizler için 10 adet kart seçeceğim. Daha sonra diğer destelerinizle de destekliyor olacağız açılımınızı. Evet, ilk kartınız hayatınızda bir takım bitişlerin olduğunu söylüyor. Aslında Temmuz ayına bu enerjiyle gideceksiniz. Yani ne demek? Ya Haziran sonu gibi bitirdiğiniz bir ilişki veya bir ilişik de diyebiliriz. Yani çünkü bir yerle de bağınızı koparmış olabilirsiniz. Bunun gibi bir durumla başlayacaksınız. Ya Haziran sonu ya Temmuz başı böyle bir bitişin etkisi olacak üstünüzde. Fakat aydınlık bir etkiden bahsediyor. Çünkü size iyi gelmeyen birini veya bir yeri terk etmek diyeyim. Çünkü burada bana iyi hissettirmiyorsa benim artık burayla ilişkimi kesmem lazım. İşte buna benzer bir kararla böyle bir etki olacak üstünüzde. İkinci kartınız çevrenizdeki kötü niyetlere karşı sizi her zamankinden daha fazla uyarıyor yaylar. Çok daha uyanık olmanız gereken bir süreçtesiniz. Temmuz başları özellikle bir takım girişimler, işte size yanaşma çabaları ya da sizinle ilgili mesela dolandırıcıların daha fazla faaliyette olması, anlatabildim mi? Ya da işte sizi kullanmak isteyen insanların atağa geçtiği dönem gibi düşünebilirsiniz. Veya özellikle kendi kötü niyetlerini işte sizlere de empoze etmek diyebiliriz. Bu tarz durumlar söz konusu olabilir. Kendinize daha fazla sakınmanız ve kendi düşüncelerinizden başka düşüncelerden etkilenmemeniz gereken bir süreç olduğunu gösteriyor bize. Ve üçüncü kartınız diyor ki küçük sürprizlere hazır olun. Alacağınız bir hediye ile çok mutlu olabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle Temmuz ortası gibi, Temmuz'un ikinci haftası gibi olması daha yüksek bir ihtimal. Şimdi hediye deyince öyle büyük bir şey beklemeyin. Fakat hani bir yerde birisi bir yeri gezmeye gider. Orada aklına gelirsiniz. Sizi düşünür, bir şey alır. Ya da sizin için bir jest de yapabilir. İlla bunun bir hediye gibi sunulması gerekmiyor. Sizi yemeğe çıkarmak isteyebilir. Size bir sürpriz yapar, bir yere götürür gibi. Hani bu tarz sürprizlerin olduğu sevdiğiniz insanlarla, özellikle aile veya ilişkiniz içerisinde bunu yaşama olasılığınız çok daha yüksek yaylar.
Bunu görüyoruz. Ve diyor ki yayların kendini maddi manevi çok daha güçlü hissedeceği bir dönem olacak Temmuz ayı bakın. Özellikle Temmuz'un ortalarına doğru, belki hemen başlarında bu enerjide olmayabilirsiniz. Fakat ikinci haftası itibariyle artık kendinizi daha güçlü hissedeceğinizi görüyorum. Yaylarda duygusal anlamda bir değişim de var. Hızlı geçiş de var aslında. Yani bir anda kendinizi güçsüzken güçlü hissetmek, mutsuzken mutlu hissetmek, umutsuzken umutlu olmak gibi durumları da fazlasıyla yaşayacaksınız. Fakat burada şu var, kendi kendinize yetebiliyorsunuz. O yüzden bu güç sizin birilerinden aldığınız destek ya da paranın getirdiği bir güç değil arkadaşlar. Daha manevi bir güçten bahsediyorum. Böyle olduğunuz için çok fazla dış etkenlerin sizi etkilemediği, yani birilerinin sözleri kulağınıza gelmiş ama oturup buna üzülmeyeceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani birilerinin sizi üzmek kabiliyeti yok Temmuz ayında. Çünkü siz kendi kendinizi mutlu edebiliyorsunuz. Kendi kendinize ayağa kalkıyorsunuz, güçleniyorsunuz. Ve parasal konularda birazcık daha sanıyorum elinizdekileri tutmaya yönelik fikirler ön planda olacak. Yani şöyle diyeyim. Para harcamayı kısmak, evet bu bir ihtimal, fakat sadece bu değil. Elinizdeki parayı da mesela bir yerlerden para gelecek olabilir fakat bu parayı harcama noktasında hızlı hareket etmemek. Bir dakika, bu parayı akıllıca yönlendirmemiz lazım. Çünkü sanıyorum siz parayı harcarken bir takım hatalar yaptığınızı ve bunun da size büyük faturalarla geri döndüğünü fark etmişsiniz. Bu yüzden yatırımları tekrar daha düzgün ve daha akıllıca yönetmek gibi durumları düşünüyorsunuz zihninizde. Bu yüzden de para harcarken bir tık daha kendinizi geri planda tutabilirsiniz. Ve arkadaşlar ilişkiler açısından verimli, güzel bir dönem. Aslında şunu söyleyeyim, ilişkilerinizde öyle kavgalar, fikir ayrılıkları veya işte canınızı sıkan olayların çok fazla olmayacağını görüyorum. Bu sadece ilişkiler değil, ailevi konularda da böyle. Yani evli olun olmayın, aile içi ilişkilerinizde diyeyim, daha mutlu, huzurlu bir döneme giriş. Daha anlayışlı, daha saygılı ve bu arada şu da var, işte evliyseniz belki bir bebek kararı alıp bununla ilgili bir mutluluk olabilir. Veya çok yakın çevrenizden, birinci ailenizden bahsediyorum aslında. İşte oğlunuzun, kızınızın işte hamileliği, bebek haberi gibi gibi durumlarda olabilir. Sadece hamilelik, bebek değil arkadaşlar ama ilişkilerde düzelme. Yani siz belki beni izleyen kişi 60-70 yaşında birisi de olabilir. Benim hayatımda böyle bir şey yok diyorsanız işte oğlunuzun, kızınızın eşiyle arasını düzeltmesi de sizi mutlu eder. Anlatabildim mi? Bunun gibi durumlar. Ve güçlü olduğunuz bir dönem olduğunu zaten söylemiştim. Fakat bu gücün esas kaynağının dişil enerji olduğunu söylüyor. Burada şunu söylemeye çalışıyorum. Eğer beni izleyen yay kadınıysa bu güç tamamen sizinle alakalı arkadaşlar. Kendi kendinize güçlenmişsiniz. Erkekseniz de hayatınızdaki bir kadının desteği sayesinde daha da güçleniyorsunuz. Bundan bahsediyor aslında. Sizi destekleyen Müthiş bir kadın var hayatınızda. Kısaca bunu görüyoruz. Sevgili, eş, anne, kız kardeş, kız evlat gibi olabilir. Fakat burada bir şey var. Yani kendi kendinize sözünüzü daha fazla dinleteceğiniz bir dönem ve özellikle kadınsanız ciddi anlamda dediğinizi yaptıracaksınız. Ve burada şu da var. Korkularınızla yüzleşip ben bundan mı çekiniyormuşum diyerek o tepkileri vermeye devam etmek. Yani hayatınızda hep tamam deyip geçtiğiniz bir insana karşı bir kere ses yükselttiğinizde gördünüz ki istedikleriniz yapılıyor. Artık hep ses çıkartmak. Yapmasa bile bundan sonra sesimi çıkartacağım ki ben kendimi ortaya koyabileyim gibi. Daha çok böyle bir tutumunuz olacak. Ve özellikle Temmuz'un ikinci yarısı sonlarına doğru daha kadersel etkilerden bahsediyor. Yani diyor ki önemli bir karar vermeniz gerekebilir ve bu vereceğiniz karar da sizi kadersel anlamda etkileyebilir. Yani ne gibi? Bir iş değişikliği bizi kadersel anlamda etkileyebilir. Bir şehir değişikliği bizi kadersel anlamda etkileyebilir. Evlilik kararı etkileyebilir gibi. Yani burada önemli bir şey var. Daha radikal kararlar gibi. Dediğim gibi Temmuz'un ikinci yarısı, Temmuz sonlarına doğru sanki böyle bir şey olacak ama bir seçim yapmanız veya bir karar vermeniz istenecek sizden. Ama aydınlık. Yani sizi etkileme derecesi olumsuz değil arkadaşlar. Olumlu anlamda etkileyecek. Bunu görüyoruz. Ve kartınız ilişkilerde zirveyi gösteriyor. Onu söyleyeyim. Yani eğer benim hayatımda kimse yok ya da var ama işte konuşmuyoruz, aramız kötü ya da işte iletişim kesildi diyorsanız burada diyor ki hayır, düzeliyor arkadaşlar. Temmuz sonu gibi, özellikle Temmuz başında belki ilişkiler açısından problem yaşıyorsanız bile Temmuz sonunda bu problemler tamamen kalkmış olacak sevgili yaylar. Bunu görüyoruz çünkü ilişkiler açısından oldukça mutlu bir dönem olduğunu gösteriyor. Burada şu var aslında, istediklerinizi elde etmek, fakat ben yaylarda şunu görmedim. İşte ben bu adamı ya da bu kadını etkilemek istiyorum. Şunu şunu da yapayım da etkileyeyim değil. Sanki tamamen serbest bırakmışsınız. Kendisi bilir moduna geçmişsiniz ve o şekilde ayağınıza gelmesi. Yani evrenin size onu sunması gibi. Aynen böyle bir durum yaşanacak. Ve maddi konularda şöyle diyeyim, çok fazla düşündüğünüz, kafa çalıştırdığınız, yorduğunuz bir dönem olacak. Temmuz'un sonun itibariyle hala devam ediyorsunuz arkadaşlar. Maddi konularda paranın varlığından yokluğundan ziyade onu yönetmekle alakalı düşünceleri tekrar tekrar gözden geçirmek diyeyim. Şimdi yaylar para harcamayı sever. Bundan dolayı birazcık harcamanın ucunu kaçırdığı noktalar da olabiliyor bazen. Bundan dolayı da bunu fark ettiğiniz için daha fazla uğraşmak, daha ince düşünmek, bir şeyleri daha detaylı bir şekilde gözden geçirmek gibi durumlarınız olacak arkadaşlar. Para harcama konusunda Temmuz ayında çok cesur davranacağınızı söyleyemeyeceğim. Fakat anladığım kadarıyla Ağustos'ta daha cesur harcamalar yapabilmek için Temmuz ayında bir müddet sıkmak gibi bir yönetim şekli var Temmuz ayı için. Ve ikinci destenizi de yayıyorum. Ters koydum arkadaşlar, bir dakika. Evet.
Şöyle bu destenizden de 4 adet kart seçeceğim. Evet, bu destelerde bütün kartların düz olması benim için çok önemli arkadaşlar. Karakter meselesi herhalde. Hiç hoşlanmıyorum arada böyle ters kartlar çıkınca. Bu arada bazen şu kartlar da ters geliyor. Diyorlar ki neden ters yorumlamıyorsun? Ona da bir açıklık getireyim yeri gelmişken. O ters kartları ters ya da düz yorumlamak tamamen bakan kişiye özeldir. Ben onların hepsini düz olacak şekilde kodluyorum. Ters de yorumlayabilirim. O sorun değil fakat sevmiyorum. Bu tercih meselesi ve nasıl niyet ederseniz o şekilde oluyor zaten. Onda bir sorun yok. Evet, Temmuz başında size bir haber geliyor. Bu haberin önemli bir haber olduğunu, daha doğrusu bir kişiden, özel bir kişiden beklenen önemli bir haber olduğunu görüyorum. Sizinle iletişime geçmesini istediğiniz biri varsa onun araması, yazması, sorması, iletişime geçmesi de olabilir. Böyle bir durum olacak. Temmuz'un ilk haftası özellikle böyle bir şeyle sevinebilirsiniz. Ve yakın çevrenizde ciddi anlamda, nasıl desem, bu insana maruz kalmak istemiyorum ama maruz kalıyorum dediğiniz birisi olabilir arkadaşlar. Yani bu noktada kendinizi bu kişiden birazcık korumanız, uzaklaştırmanız gerekiyor. Kim bu? Patronunuz da olabilir, eşiniz de olabilir, babanız da olabilir. Yani arkadaşınız bile olabilir. Fakat çok, nasıl desem, tarzı çok kötü, üslubu çok kötü. Yani ya küçümseyici konuşuyor, alaycı konuşuyor, ya böyle sürekli küfürlü hakaret var, öfkesini yansıtıyor. Size iyi gelmiyor yani kısaca. Bu kişiyle mümkün olduğunca o irtibatı azaltmak size daha iyi hissettirecek. Evet, kafanızdaki düşüncelerden bahsediyor. Düşünceleriniz çok yoğun, çok aktif bir şekilde çalışıyor. Çünkü düşüneceğiniz çok fazla şey var yaylar. Bu dönem özellikle daha fazla konuyu düşünmek, halletmek, buna dair bir aksiyon almak gibi durumlarınız olabilir. Hani burada düşünmek, durduk yere ben kendime düşünecek şeyler bulmuyorum. Burada gerçekten düşünecek çok şeyim olduğu için düşünüyorum. Ama şunu da söyleyeyim, düşünce gücüyle de birçok şeyi bulacaksınız. Kafanızın içerisinde çözümlerini bulacaksınız. Bundan bahsediyor. Ve aileyle fazlayla zaman geçireceğinizi görüyorum. Fazlasıyla Temmuz sonunda aile içi iletişimin artması, aileyle daha fazla görüşmek gibi bir takım konular olacak. Bilmiyorum, hani acaba daha mı az görüştüğünüz bir dönemde de zaman ayıramadım diyerek hani bu şeyler düşünülüyor. Yoksa özellikle aileyi bir araya getiren bir sebep, bir etkinlik mi var? Orasını bilemeyeceğim. Fakat var böyle bir durum. Bu arada ilişkiniz varsa ciddiyete binmesi, aile olmayı düşünmek gibi konuları da temsil eder aynı zamanda. Ve hemen üçüncü destemizi de yayalım. Buradan da 4 kart seçeceğiz.
Evet, bir kavuşum görünüyor arkadaşlar. Özellikle yaylar hayatınızda, aşk hayatınızda ayrı olduğunuz, uzakta olduğunuz veya bir şekilde kavgalıydık, ayrıldık. Böyle birisi var mıydı? Bununla ilgili bir kavuşma, bir barışma var. Temmuz başında, Temmuz'un ilk 10 günü içerisinde bir kavuşma yaşanacağını söylüyor. Böyle bir şey yoksa da aileniz olabilir. Belki birincil yakınlarınızdan uzun zamandır görmediğiniz birisiyle kavuşmak, bir araya gelmek gibi. Fakat var arkadaşlar, Temmuz'un ilk 10 günü. Nedir bu bilmiyorum ama bir kavuşma. Özellikle aşk hayatında olması daha yüksek bir ihtimal. Ki yanındaki kartınızda aşk kartı zaten. Aşkla ilgili konularda yüzünüz gülecek yaylar. Aşktan yana Temmuz ayında olumsuz hiçbir şey yaşamayacaksınız. Ha şu olabilir. Ya yaşamayacaksınız dediniz ama bak ben şuna üzüldüm, şöyle oldu. Diyor ki yaşayacağınız o ufak tefek olumsuz gibi görünen şeylerin de hepsi aslında sizin lehinize. Şimdilik kafanıza takıyorsunuz. Sonrasında tekrar rüzgarın tersine döndüğünü, olayların sizin lehinize geliştiğini göreceksiniz. O yüzden hiçbir şey sizin aleyhinize değil Temmuz ayında. Bunu bilin, yaşadıklarınızı buna göre alın. Evet, kendinize fazlasıyla kızıyorsunuz. Geçmiş pişmanlıklar yakanızı bırakmıyor. Yaylar acaba bundan birkaç ay öncesi, hatta bundan birkaç yıl öncesi aldığınız kararların hala etkisinin sürdüğünü mü fark ediyorsunuz ki ben o hatayı neden yaptım, kahretsin ki hala etkileniyorum gibi şeyler. Kendinize kızmanız burada olayı değiştirmiyor, neticeyi değiştirmiyor. Bundan sonraki kararlarınızı daha düzgün alırsınız. Fakat o etkinin yaratmış olduğu şeyi çok fazla büyütmeyin arkadaşlar. Hani olabilir, o kendinize kızmanız bir şey değiştirmiyor çünkü burada. Boşu boşuna kötü enerji veriyorsunuz kendi kendinize. Ve son kartınız iyileşme. Şimdi öncelikle bir sağlık problemi yaşayacağınızı görmedim. Temmuz ayında maşallah diyelim oldukça dinç görünüyorsunuz. Fakat tabii ki olabilir. Kafanıza taktığınız şeyler, psikolojik olarak bir takım kendinize iyi hissetmediğiniz, yaşamış olduğunuz travmatik durumlar vesaire. İşte bunların iyileşmesi. Böyle bir şey var mıydı? İşte mesela bir takım küçük şeyler olabilir. Baş ağrıları yaşıyordum. İşte o baş ağrılarının geçmesi. Neden? Stresiniz azaldı gibi. Buna benzer durumlar olabilir. Temmuz sonu özellikle birçok noktada kendinizi daha dinç, daha enerjik ve daha sağlıklı hissedeceksiniz. Sağlıksal açıdan zaten bir probleminiz yok ama belirttiğim gibi psikolojik etkileri olan şeylerin etkisini yitirmesi diyebiliriz. Ve hemen bu destenizi de yayalım. Buradan 3 kart seçeceğiz. Evet, ilk kartınız diyor ki önünüze koymuş olduğunuz hedefiniz çok büyük. Arkadaşlar özür diliyorum ya. Bazen gerçekten o kadar çok konuşuyorum, kelime gelmiyor aklıma. Kusura bakmayın artık. O kadar büyük hedefler koyuyorsunuz ki oraya giderken Ben ne yapacağım da bunu yapabilirim acaba gibi kafanızı kurcalayan birçok konu oluyor. Fakat diyor hiçbir engel tanımıyorsunuz arkadaşlar. Benim hedefim büyük, evet. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bir dönem gerçekten çok küçük hedefler koymuşsunuz kendinize. Bu da sizin daha fazla ilerleyememenize neden olmuş. Çünkü hedefiniz küçük olduğu için küçük adımlarla ilerliyorsunuz. Ben hedefi büyük koyarsam daha büyük adımlarla ilerlerim. İşte bu yüzden yerimde sayıyorumu fark ettiğiniz için büyük hedefler koyuyorsunuz. Engelleri de umursamıyorsunuz. Evet, engelleriniz çıkacak. Özellikle kişisel anlamda, yani arkadaş çevresi, aile, işte yapamazsın, boş ver, aman ne yapacaksın onu da yapıp senin gül gibi işin var gibi gibi durumlarla daha çok engel teşkil edebilirler. Fakat bu engelleri hiçbir zaman umursamayacağınızı görüyorum. Ve daha umut dolu olduğunuz bir dönem. Şunu söyleyeyim, genel anlamda mutlu olacağınız bir dönem. Kötü bir şeyin olup olmaması değil mutlu olmak. Kötü bir şeylerde bile kendinize iyi şeyler bulmak. Evet, kötü bir şey yaşandı fakat ben buradan şu sonucu alıyorum ve demek ki bundan sonra hayatımı bu şekilde şekillendirebilirim. Yani bakış açınız çok güzel. Anlatabildim mi? Temmuz ayında o yüzden kendinizi çok fazla kötü, ruhsal olarak çökmüş, bitmiş, enerjisiz böyle hissetmeyeceksiniz arkadaşlar. Çok umutlu olduğunuzu ve güzel bir dönem olduğunu görüyorum. Ki bir yerlerde zirveyi de zorluyorsunuz diyor. Zirveye çıkmak, özellikle iş konularında ciddi anlamda ilerleme kaydettiğinizi görebilirsiniz. Yatırımlarınızın yine Temmuz sonunda değerlenmesi gibi durumlarda yaşayabilirsiniz. Ki maddi konularda, kariyer konularında çok fazla kafa yorduğunuz bir dönem olduğunu zaten söylemiştim. Sonuçlarını Temmuz sonları gibi almak, yaşamak, hissetmek diyebiliriz bunun için. Ve son destenizi de yayıyoruz. Buradan da sizler için 3 adet kart seçeceğiz ve açılımımızı sonlandıracağız. Evet, ilk kartınız sinsi ve kötü düşünceli insanlara karşı sizi uyarmış. Dikkatli olun diyor. Herkesi kendiniz gibi bilmeyin. Yay burcu iyi niyetlidir fakat asla saf değildir. Yani aslında karşınızdakilerin niyetini zaten okuyabiliyorsunuz ama bazen şu oluyor. Biz kendi istediğimiz anlamları yüklüyoruz. Yani onu o şekilde görmek istediğimiz için kötü yönlerini gördüğümüz halde görmezden gelmek, iyiye yormak gibi tutumlarımız oluyor. İşte diyor bunları da fark edeceksiniz. Hayır, bu insan düpedüz, apaçık, sinsi bir şekilde şunu demek istedi, bunu kastetti, bana bunu demeye çalıştı, beni kıskandı. İşte bunları fark edebilirsiniz Temmuz başları gibi. Ve bu insanlara karşı dikkatli olun. Daha atakta olacakları bir dönem olabilir. İkinci kartınız biraz yorgunluktan bahsediyor. Acaba dinlenemediniz mi? Tatile çıkamadınız mı? Yaylar. Ya da şu olabilir, zihinsel yorgunluğunuz çok fazladır. Bir türlü ne yaparsam yapayım geçmiyor. İşte 9 günlük bayram tatili vardı Haziran ayında. Ben yine dinlenemedim. Dinlenemezsiniz çünkü bu yorgunluk tam olarak bedenle alakalı değil. Zihnen kafanıza taktığınız durumlardan tam olarak kurtulamamak ya da şu olabilir, hayat tatminsizliği.
Benim istediğim hayat bu değildi ya da hala istediğim noktada değilim. Ya da birileriyle kıyaslamış olabilirsiniz kendinizi. Burada birazcık daha zihninizin içerisinde zaten olumlu bakış açılarınızın yüksek olduğu bir dönem olacak Temmuz. O yorgunluğu yavaş yavaş silip atabilirsiniz arkadaşlar. Fakat bir etkileri de var üstünüzde yine de. O yüzden işte dışarı çıkmak istememek ya da bir şeyleri yapmakta, harekete geçmekte zorlanmak gibi, ertelemek gibi durumlara neden olabilir bu yorgunluk sadece. Onu görüyoruz. Ve son kartınız kavuşmak. Zaten bir yerde daha çıkmıştı. Burada vuslat çıkmıştı arkadaşlar. Bir kavuşum var. Bakın ilişkilere dair güzel şeylerin yaşanacağını söylüyor Temmuz ayında. Aşka niyetlenenler varsa, hayatınızda biri yoksa da hayatınıza biri girecek ama bunun sanki hayatınızda var olan biriyle barışmak ya da daha çok eski bir sevgilinin dönüşü ya da bitmiş bir şeyin tekrardan canlanması gibi durumlar olmasının daha yüksek bir ihtimal olduğunu görüyorum. Çünkü bir kavuşumdan bahsediyor. Bu da sizi mutlu edecek, sizin daha çok iyi hissetmenizi sağlayacak bir şey. Aslında Temmuz ayında daha çok iyi hissetmenizin nedeninin duygusal anlamda da yaşadığınız bu tatmin olduğunu söyleyebilirim sevgili yaylar. Son olarak bunu da söyleyerek bugün de falımızı burada noktalıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı desteklemeyi ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.